Merhaba. Nasılmış benim miniklerim? Bugün yine güzel bir video ile karşınızdayım. Bugün onar ritmik saymaları tekrar edeceğiz. Bilmeyenler için de öğretici olacak. Evet, başlıyoruz. 10. Sonra 20. 10, 20. Sonra 30. 10, 20, 30. 10, 20, 30. Sonra 40. 10, 20, 30, 40. 10, 20, 30, 40. Sonra 50. 10, 20, 30, 40, 50. Bir daha. 10, 20, 30, 40, 50. 50'den sonra ne geliyor? 60. Aslında 50'den sonra geliyor. Kadraja sığması için buraya bırakıyorum. 50'den sonra 60. 70. 10, 20, 30, 40, 50. Hop 60. 70. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Sonra evet 80. 80. Sonra 90. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Bir daha. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Şimdi ne geliyor miniklerim? Duyar gibiyim. Evet. 100. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Derede 100. Evet, bunu evde bol bol tekrar ediyoruz. Aynı zamanda büyük sayıların da şekillerini görmüş ve pekiştirmiş, bazıları için de öğrenmiş oluyoruz. Tamam mı? Görüşmek üzere. Bay bay.